Birkaç sözüm olacak ama önce filozof Rıza Tevfik'ten birkaç dize okuyacağım. Bakın bana ait değil bu ifadeler. Filozof Rıza Tevfik Abdülhamid iktidardayken çok şiddetli bir muhalifi olan bir filozof ve yazar. Ne diyor biliyor musunuz? Neredesin Şevketli Sultan Abdülhamid Han? Feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan, şu nankör milletin bak günahına. Divana sen değil, meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sağda deli değil, edepsizmişiz. Tükürdük atalar kıblegahına. Sonra cinsi bozuk, ahlakı fena, bir sürü türedi girdi meydana. Nereden çıktı bunca veledi zina? Yuh olsun ecdadın ham ervahına. Şimdi varsa yoksa Mustafa Kemal, şöhretine herkes fuzuli dellal. Alemi manadan bak da ibret al, uğursuz talihin şu gümrahına. Haddi yok alçaklıkla derde girenin, bir sehpayı kazaya boyun verenin, lanetle anılan cebabirenin, bu rahmet okuttu en küstahına. Sevgili izleyenler, şiir uzun ve bu şiir Cumhuriyet'in ilanından sonra epey bir süre yasaklandı. Yakın zamana kadar bu şiiri okumak, yazmak, yayınlamak bile suçtu. Merdan Yanardağ'ın zihniyeti tarafından bu şiir bile suç sayıldı. Dedim ya, Türkiye'nin en cesur ekranında okuyabilirsiniz bu şiiri. Şimdi geliyorum Merdan Yanardağ'ın alçak saldırısından sonra gelen tepkiler üzerine verdiği cevaba bakın. Diyor ki kendisi, iki tane tweet atıyor. Küstahlığını sürdürüyor. Abdülhamit despotluğunu eleştirdiğim için Cübbeli Ahmet ve Yeni Şafak'ın hedef göstermesi üzerine alçakça, ahlaksızca küfürler ve ölüm tehditleri geliyor. RTÜK inceleme başlatıyor. Bu cumhuriyetle hesaplaşma saldırısıdır. Boyun eğecek miyiz? Devam ediyor. Cübbeli Ahmet Hoca ile başlayan hedef gösterme işine alçakça Yeni Şafak ve Sabah gazeteleri de girmiş. Sorumlu olacaklar. Abdülhamid Cumhuriyet düşmanlığının simgesidir. Padişahları eleştirmek ne zamandan beri suç? Kim olurlarsa olsunlar bütün despotlar aşağılıktır. Evet, bütün despotlar aşağılıktır. Ancak bakın şu cümle kilit noktası bence bu tweette. Padişahları eleştirmek ne zamandan beri suç diyor. Padişahlara küfretmek bizim vazifemiz diyor. Bizi mekteplerde böyle öğrettiniz zaten. Padişahlara küfretmek görevimiz diyor. Peki burada şu var.
Başlık ne dedik? Taşların bağlandığı ülke. Taşların. Bu ülkede hakiki diktatörleri, hakiki zalimleri, hakiki cellatları eleştiremezsiniz. Az önce söyledim ya, bu şiir bile yasaktı bu ülkede. Türküler yasaklandı. Harfler yasaklandı. Kıyafetlerden dolayı insanların kellesi gitti. Şimdi bunları yapanlar asıl alçak, asıl diktatör. Onları yapanlar asıl zalimdi. Onlara laf edemezsiniz. Çünkü onlar kanunla korunuyorlar. Ve onun için diyorum ki bu ülkede taşları bağlayıp köpekleri serbest bırakmışlar. Taşları bağlayıp köpekleri serbest bıraktıkları için bu alçak böyle konuşabiliyor. Diyor ki padişahlara diyor hakaret etmek suç mu ki bu ülkede? Evet, bu ülkede maalesef öyle. Padişaha hakaret edebilirsiniz, Osmanlı'ya sövebilirsiniz. Ama asıl zalime, asıl diktatörlere, asıl cellatlara, asıl emperyalist uşaklarına, milli mücadelede Anadolu insanını cepheye sürmek için dini imanı kullanıp hilafeti kurtaracağız, İslam'ın bayraktarlığını devralacağız, sürdüreceğiz diye milleti cepheye sürüp daha sonra İngiliz'in şapkası için adam asan emperyalizmin şapkası, kıyafeti, kanunu, yazısı için adamları, insanlara, düşünenleri hapse tıkanlara laf edemezsiniz. Çünkü bu ülkede dedim ya, taşlar bağlanmış, köpekler serbest bırakılmış. Ve o köpekler de sürekli havlıyorlar. Sürekli havlıyorlar. Ama bir gün, bir gün o taşlar da serbest bırakılacak. Hakiki hak ve özgürlükler bu ülkede oturacak. Ve fikir ve düşünce özgürlüğü gelecek bu ülkeye. Şiirler özgür olacak. Türküler özgür olacak. Tarih gerçeği yazacak. Belgeler ortaya çıkacak. Ve hesaplaşma olacak. Gerçekle bu ülke bununla yüzleşmek zorunda. Yoksa bu alçaklara meydanı daha fazla ne kadar bırakacağız bilmiyorum. Cumhuriyet 100. yılına geldi. Hala alçaklar havlıyorlar. Hala köpekler serbest, taşlar bağlı. Ve o köpeğe bir taş attığınız zaman da suçlu siz oluyorsunuz. Böyle bir ülkedeyiz maalesef. Böyle bir ülkedeyiz. Çünkü biz aslında onlar kadar acımasız zalim değiliz. Hiç zalim olamıyoruz. Ne inancımız zalimliğe izin veriyor, ne düşüncemiz, ne yetişme tarzımız. Ama onların eline fırsat geçtiği anda hemen dar ağaçlarını kuruyorlar ve anında infaz yapıyorlar. Emperyalizm için bu ülkede yapmadıklarını bırakmadılar. Emperyalizme öyle maşalıklar yaptılar ki bu ülkede ne kıyafet bıraktılar milli, ne yerli bir yazı bıraktılar, ne bu millete ait kanun ve yasa bıraktılar. Hiçbir şey bırakmadılar.
Tamamen mankurtlaştırdılar. Nesilleri beyinlerini ifade ettiler. Çürüttüler. Ve bugün işte onlar çıktılar sağdan soldan Ulu Hakan'a saldırıyorlar. Abdülhamit'e saldırıyorlar. Bakın eleştirebilirsiniz. Tarih bir övgü ya da sövgü meselesi değildir. Kaldı ki bu arkadaşın orada söylediği ifadeler ve verdiği bilgilerin tamamına yakını da yalan ve yanlış. Bilgisi de o kadar eksik ve yanlış ki. Nereden okuyorlar, nereden uyduruyorlar anlamak mümkün değil. O övdüğü ittihatçılar değil miydi 10 yılda Abdülhamit'in bıraktığı imparatorluğu paramparça eden? O övdüğü ittihatçılar değil miydi ülkeyi emperyalistlere peşkeş çekip bir gecede Türkiye'yi terk edip kaçan? Değiller miydi onlar? Zaten onlarla gurur duyabilir onlar. Merdan Yanardağ zaten ülkeyi 10 yılda parçalayıp kıtaları elimizden çıkaran ve bir gecede ülkeden sıvışıp kaçan kişileri ancak övebilir zaten. Bir Abdülhamid düşmanı zaten onları övebilir. Ve o zihniyetin kurduğu rejimi övebilir. Bu mesele çok uzun. Ama haberlerimiz var. Devam edeceğiz.